Sevgili öğrenciler merhaba. Bizlerden bu soruda buğday ve saman karışımının rüzgar yardımıyla ayrıldıktan sonra buğdayın ve samanın hangi bölgelere düştüğünü bulmamız isteniyor. Öncelikle bu görselde rüzgarın esme yönünü bulmamız gerekiyor. Sizin de bildiğiniz gibi rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru esecektir. Yani rüzgarın esme yönü tam olarak böyledir. Buğday ve saman karışımı havaya atıldığında saman buğdaydan daha hafif olduğu için rüzgarın etkisiyle saman sağa doğru savrulacak ve üçüncü bölgeye düşecektir. Buğday ise tam olarak bulunduğu bölgeye, yani ikinci bölgeye düşecektir. Dolayısıyla buğday ikinci bölgede toplanır, saman ise üçüncü bölgede toplanır. Verdiğim bilgilerden yola çıkarak doğru cevabımızın B seçeneği olduğuna ulaşıyoruz.